Daha yeni yakın sosyal medyada da var. 7-8 tane holdinge çıkardıkları vergi muafiyetleri 3 milyar 106 milyon lira. Habire imtiyazlara yağlı ballı ihaleler, üstüne bir de vergi muafiyetleri. Ama millete gelince imkanımız yok. Bekleyin, ekonomi düzelsin, ondan sonra bakarız. Emekliye gelince çıkmaz ayın son çarşambasını işaret ediyor. Ne dedim ben? Millete gelince yok, yok, yok. İmtiyazlara gelince çok, çok, çok. Bu milli görüşe uymaz. Bu adil düzene uymaz. Milli görüşün ekonomi modeli, adil ekonomik model, paylaşımda adalet demektir. Paylaşımda adalet. Ama nerede? İşte uygulamalar ortada, işte gerçekler, rakamlar ortada. Diğer canavar kim? Kamuda israf canavar. 5 maaşlı, 10 maaşlı bürokratlar. Ayda 500 bin lira, 600 bin lira maaş alan üst düzey bürokratlar. Makam arabaları, makam konvoyları, makam uçakları, protokol masrafları. Bütün bunlarla da, bu israfla da gene milyarlar gidiyor, millete para kalmıyor. İtibardan tasarruf olmaz diyerek, halbuki asıl itibarın milletin alım gücü ve refah seviyesi olduğunu bilmiyorlar. Milletin yaşam kalitesi, yaşam standardı bir devletin, bir ülkenin itibarıdır. Bundan bir haber lüksle, şatafatla itibar olacak diye düşünüyor. Bu canavarlara para gidince millete kalmıyor. Bu tablo karşısında millet neden yeniden refaha koşuyor? Çünkü yeniden refahın temsil ettiği milli görüşün 96-97'de Erbakan hocamızın başbakan olduğu dönemde neler yaptığını bu millet çok iyi biliyor. İşçiye, memura, emekliye %100, %200, %320 Bağkur emeklisine maaş zam. Allah ondan razı olsun.